Zinanın 1000 TL, evliliğin ise 1 milyon TL olduğu bir toplumda evlenirken kız isteme esnasında Allah'ın emri peygamberin kavliyle deyip daha sonra düğünde de Ebu Cehil'in adeti, Karun'un israfı ile hareket ediliyorsa, bu şekilde yuva kuruluyorsa Allah o yuvaya bereket verir mi? Halbuki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyordu? Diyordu ki en hayırlı düğün en külfetsiz, en masrafsız, en kolay olanıdır. Kendi kızı Hazreti Fatıma ile kendi damadı Hazreti Ali'nin düğününe bakalım. Sahabelerin gördüğü en mütevazi düğündü. İstese 7 düvel onların ayağının altına servet serebilecekken gelenlere sadece şerbet ve gül suyu verilebilmişti. Bir de hurma ikram edilmişti velime olarak. Bu da sünnettir. Peygamberimiz mesela şöyle dua ederdi. Allah'ım harama bulaşmaktansa helalinle yetineyim. Beni senden başkasına muhtaç etme. Ne kadar güzel bir dua değil mi? Kendimize İslam dışı adetler edindiğimiz sürece hiçbir zaman yüzümüz gülmeyecektir kardeşim. Hatta bazı evlilikler beddua ile başlıyor. Bunu kendine Müslümanım diyen kişiler nasıl yapabilir, insan hayret ediyor. 4 şeritli, 5 şeritli yolları kapatıp havaya ateş açarak kaç kişinin bedduasını alarak başlıyorsun sen kardeşim? Hastaneye yetişmeye çalışanlar var. Havaalanına, uçağına yetişmeye çalışanlar var. Ama yolu tıkadılar diye, kapattılar diye bir sürü insan beddua ediyor ve o beddualarla yuva çürük temeller üzerine bina ediliyor. O binada en ufak bir sarsıntıda dayanamıyor, yıkılıyor. Vallahi de billahi de peygamberimizin yolu, sünnet-i seniyenin yolu huzurun yoludur, saadetin yoludur. O yolun aksine giden hiç kimsenin yüzü gülmez. Çünkü o yol tevazunun yoludur, insanlık yoludur, güzel ahlak yoludur. Rabbim evlatlarımıza insanları incitmeyecek güzel ahlak nasip etsin.